Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Allianz'da tamamlayıcı sağlık sigortası nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Allianz tamamlayıcı sağlık sigortası burada T C kimlik numara, doğum tarihi, bakın satın alma bölümüne geldiğinizde bunları giriyorsunuz. Bunları devam et butonuna tıklıyorsunuz ve beş adımda özel sağlık sigortanızı satın alabilirsiniz. Onun dışında telefonla da satın alabilirsiniz. Telefonla hemen satın al butonuna tıklayın. Sizleri telefon birimine yönlendirecek ve telefonla arayarak da alabilir. Allianz acentelarından da yine satın alma işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Tamamlayıcı sağlık sigortasının kapsamı ile ilgili bakın burada tüm detaylar e, Allianz'ın resmi internet sitesindeki tamamlayıcı sağlık sigortası bölümünde yer almaktadır. Buradan da detaylı bilgiye erişim sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.